Esrarengiz, sır dolu ruhani varlıklar, cinler. Gözle görülemeyen, bilinmeyen canlılar. Oldukça merak uyandıran bu canlılar gerçekten çok ürpertici değil mi? Şimdi gelin namı diğer üç harflileri yakından tanıyalım. Eğer hazırsanız başlayalım. Hepimiz çocukluğumuzdan bugüne kadar mutlaka cinlerle ilgili bir şeyler duymuşuzdur. Şimdi kapatın gözlerinizi ve beni dinleyin. Kainatta yaratılan varlıkların milyonda beşini ancak görebiliyoruz. O halde düşünelim. Farklı bir özellikte yaratılan cinleri de göremememiz sence de çok normal değil mi? Cinlerin soyut, ruhani varlıklar olması, insanlara oranla daha üstün bir güce sahip olmaları, kısa zamanda uzun mesafeler kat edebilme güçleri, insanların cinleri görmediği halde cinlerin insanları görebilmeleri onlara karşı ilgimizi arttırıyor. Bunu kabul etmemiz lazım. İnsanoğlunun atası Hazreti Adem yaratılmadan önce cinler vardı. Biliyor musunuz? Yeryüzünün hakimi ve tek sakini cinlerdi. Cinler kulağa çok ürpertici geliyor. Ancak onlar yeryüzünü imar etmeyle vazifeliydiler. Yeryüzünün halifesi insanoğlu yaratılmadan önce cinlerdi. Hazreti Adem'in yaratılmasıyla birlikte dünya üzerinde insanlar boy göstermeye başladılar. İnsan yaratıldıktan sonra her şey çok değişti. Çünkü hilafet makamı cinlerden insanlara geçti. Cinler gerçekten sırlı yaratıklar. Onlar çeşitli şekillere girebiliyorlar. İnsanların yapamayacakları bazı işlerin üstesinden gelebiliyorlar. Mesela Süleyman peygamber Sebe Melikesi'nin tahtını getirmek istediğinde cinlerden birinin o henüz yerinden kalkmadan tahtı getirebileceğini söylemesi bunu göstermiyor mu? Cinlerin Hazreti Süleyman'la karşılıklı konuşması onların gözle görebilecek bir şekle girebileceklerine işarettir. Cin suresinde Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhisselam Kur'an okurken cinlerin onu dinlediklerini ve Peygamberimizin cinleri doğru yola çağırması anlatılıyor. Yine Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda cinlerin kötülük yapanlarının, günahkar olanlarının cehenneme atılacağı yazılıyor. Anlaşıldığı gibi Peygamberimiz de cinleri görmüş ve onlarla konuşmuştur. Cinlere de insanları uyardığı gibi uyarmıştır. Kur'an-ı Kerim'de cinlerle ilgili En'am suresi, Neml suresi, Kasas suresi, Hicr suresi ve birçok surede cinlerden bahsediliyor. Cinler öyle varlıklar ki kafir olanlarının olduğu gibi Müslüman olanları da vardır.
Asla cinlerden korkmamalısın ve şunu iyi bilmelisin ki cinler senden üstün değiller. Zariyat suresi 56. ayette Rabbimiz insanla birlikte cinleri de anarak ancak kendisine kulluk yapmaları için yarattığından bahsediyor. Sizce de bu cinlerin neden dünyada olduğunu göstermiyor mu? Cinler sanıldığı gibi korkulacak varlıklar değildir ve onlar üstün varlıklar değildirler. Hiçbir şekilde onlara boyun eğmemize gerek yoktur ve asla cinlerden korkmayınız. Cinler, erkeklik ve dişilikleri olan, insanlar gibi nikah yoluyla evlenen, doğup büyüyen ve ölen varlıklardır. Şimdi size ilginç bir bilgi vermek istiyorum. Cinler, bilinç mükemmelliyeti olarak insandan sonra gelirler. Ömürleri insanlarınkinden uzundur. Cinler farklı bir zaman boyutunda yaşıyorlar. Orada zamanın akışı da farklı oluyor. İnsandan farklı olarak çok güçlü varlıklardır. Cinler insanların kaldıramayacakları ağır yükleri kolayca kaldırırlar. Yüce Allah cinleri Süleyman peygamberin emrine verdiğinde Hazreti Süleyman onları ağır işlerde kullanmıştır. İşte bu da bize şunu gösteriyor. Onlar güçlü varlıklar ve ağır yükler kaldırabilirler. Cinler demişken onların akıllı ve şuurlu varlıklar olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü cinler yaptıklarından sorumludur. Onların iyileri olduğu gibi kötüleri de vardır. Kafirleri ve şerlileri bulunduğu gibi Müslümanları da vardır. Peygamberlerin birçoğu cinlerle görüşmüş ve hatta cinlere de peygamberlik yapmıştır. Kur'an'da birçok ayet insanlarla birlikte cinleri de hitap kapsamına alır. Unutmayalım ki sevgili peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa cinlerin de peygamberidir. Gaybı asla bilemezler. Onların gelecekle ilgili hiçbir bilgileri yoktur. Toplumumuzda insanları kandırmaya çalışan insanlar cinlerden haber alarak geleceğe dair bilgiler veriyor. Bunlar asla doğru değildir. Bunlar tamamen insanları kandırmak için söylenen sözlerdir. İşte tam da burada size bir tavsiyem var. Bunu söyleyen insanlara asla kanmayın. Çünkü cinler gelecekten asla haber veremezler. Cinler metafizik grubundandır. Yani onlar fizik ötesidir. Toplumumuzda cinlerle ilgili maalesef çok uydurma bilgiler var. Ve öyle ki çok büyük ve çok fazla korku hikayeleri mevcut. Çünkü insanlar cinleri tanımıyor. Cinler hakkında ilmi birikimleri araştırmak yerine internette veya kulaktan kulağa dolaşan safsata bilgilere inanıyorlar. Oysa cinler de bizim gibi aciz varlıklardır. İnsanları korkutmak için yaratılmış varlıklar değillerdir. Sınanmak için dünyaya gönderildiler. İnsanlar topraktan ve sudan yaratılmışken cinler ateşten ve havadan yaratılmışlardır. Toplumda bazı kimselerin sıradan olayları bile cin ile tarif ederek bireyin kendi sorumluluklarını şeytan ve cinlerin eylemi şeklinde izaha çalışması, cinlerle iletişimde olduğunu söyleyen bazı kimselerin bu vesileyle insanlara korku salması, cinlerle ilgili doğru bilinen yanlışlardır.
İnsanlar içerisinde yaygın olan yanlış bir düşünce, cinlerin gaybı bildiği iddiası. İnsanlar içerisinde yaygın olan cinlerin de gayb haberlerini bildikleri İslam'a aykırı bir durumdur. Çünkü cinlerin gaybı bilemeyecekleri Kur'an-ı Kerim'in muhkem ayetleriyle kayıt altına alınmıştır. Hazreti Süleyman'ın cinleri istihdam etmesiyle ilgili anlatılan olayın neticesinde onun vefatının cinlerden gizlenmesi, cinlerin gaybı bilemeyeceklerine delildir. Yüce Rabbimiz gayble ilgili şöyle buyuruyor. Ey Resulüm de ki, göklerde ve yerde olan kimse gaybı bilmez. Ancak Allah bilir. Neml suresi 65. ayet. Dolayısıyla gaybı yani geleceği Allah'tan başka kimse bilemez. Yalnızca azim olan Allahu Teala bilir. İşte bu yüzden cinler asla gelecekten haber alamazlar. Cin suresinin ilk ayeti Habibim de ki, bana şu hakikatler vahyolunmuştur. Çin'den bir zümre benim Kur'an okuyuşumu dinlemiş de şöyle demişler. Biz hakiki hayranlık veren bir Kur'an dinledik ki o hakka ve doğruya götürüyor. Bundan dolayı da biz ona iman ettik. Rabbimize bundan sonra hiçbir şey asla ortak tutmayacağız. Rabbimiz En'am suresi 130. ayette şöyle buyuruyor. Ey cin ve insan topluluğu! Size ayetlerimizi anlatan ve gününüzün geleceğini haber veren peygamberler gelmedi mi? Onlar, ey Rabbimiz biz kendi aleyhimize şahitlik ederiz diyecekler. Dünya hayatı onları aldattı da kendi aleyhlerine kafir olduklarına şahitlik ettiler.